Endless Paper'ın Android sistemler için yapılan bir uygulaması var. Onun kadar iyi değil ama burada da idare edecek kadar yapabiliyorsunuz. Design diye bir program, Infinite Design aslında sonsuz design etme programı diye geçer. Şöyle yapalım. Yeni bir proje başlatmak için New'i tıklıyorsunuz. Buradaki değerleri değiştirdim ben. Hiçbir işe yaramıyor. Create'e tıkladık. Fotoğraf yok. Burada ikinci bir split ekran açamadığınız için içeriye import etmeniz gerekiyor. 3 noktayı tıklayıp import ekranını açıyorum. Nereden almak istediğinizi soruyor. Galeriden seçiyorum. Bir fotoğrafı aldım. Image olarak içeriye attım. Fotoğraf karşımda. Şimdi kanvası, buradaki kanvası küçülttükçe küçültüyorum. Dezavantajı şu. Bir defa küçültüp bırakmanız gerekiyor. Çünkü diğer fotoğrafla beraber büyüyüp küçülmeye başlıyor. Bu yüzden şimdiden kararınızı vermeli, küçüklüğünü belirlemeniz gerekiyor. Şimdi ikinci fotoğrafı import ediyorum. Galeriyi seçtim. İkinci fotoğrafımı seçiyorum. İçeriye image olarak atıyorum. İşte yanına geldi. Şu anda free gezme seçeneğinde. Birazcık küçültelim şöyle. Diğer fotoğraf kayboldu. Diğer fotoğrafı görmek için bu fotoğrafı arkaya atmam lazım. Tıkladıktan sonra bunun menüsünü açıyorsunuz. Menü pergelle açılıyor. Pergeli tıkladım. Move'u seçtikten sonra geri aldı bunu. Buraya geldiğinizde aşağıda yeni bir menümüz var. Burada to back yaptığım zaman fotoğrafı içeriye aldı. Artık kitleyene kadar fotoğraf içeride. Köpeğin diline saklamaya çalışacağım ama dediğim gibi çok başarılı bir program sayılmaz. Peki bakalım. Dilinin yanına oldu. Çok uğraşmayacağım. Tıkladığınızda aşağıda menü açılıyor İngilizce. Ne şekilde olduğunu göstermek istiyorum sadece. Bir de dezavantajı var, onu da göstereceğim. Discard diyelim, şuradan çıkalım. Benim hazırladığım iki tane proje var mesela. Şu projeyi bir açalım. Seçelim, bir büyüsün. Mesela burada 7 fotoğraf var. 7. fotoğrafta ne demek istediğimi anlayacaksınız. İçeriye 7 tane fotoğraf sakladım ben. Başlıyorum içeriye doğru gitmeye. İkinci fotoğrafım. Üçüncü fotoğrafım. Şu ana kadar bir sorun yok. Dördüncü fotoğrafım. Beşinci fotoğrafım. Bazen böyle oluyor. Altıncı fotoğrafım. Şimdi dikkat ederseniz bu fotoğrafta kopmalar var. Design programında gittikçe değişiyor. Yaklaştırdıkça, uzaklaştırdıkça değişiyor bu kopmalar. Bakın her seferinde farklı bir versiyona geçiyor. Fotoğraf sayısını arttırdıkça en altta kalan fotoğraf kötü bir hal alıyor. Çok fazla arttırırsanız en altta kalan fotoğraflar kötü bir hal almaya başlıyor. Başarılı bir program sayılmaz ama Endless Paper'a alternatif bir program olarak denenebilir.